Evet arkadaşlar, bugün Kuşadası'ndayız. Size bu evi tanıtmaya çalışacağım. Burada başlangıç fiyatları 225 bin euro. 225 bin euro. Bahçemiz bir burada var, bir önünde var, arkada var. Tanıtacağım ev örnek evdir. 225 bin eurodan başlıyor. Her evin otoparkı ayrı. Efendime söyleyeyim, kendine ait bahçesi, girişi hepsi ayrı. Videonun sonunda da havuzu göstereceğim. Aidatlar henüz belli değil, henüz yönetim oluşmadı. Dolayısıyla öngörüm şu yönde, muhtemelen 1000 lira aidatları olur derken şuradan bir daha keşke, neyse bu kapıyı kapatsaydım bu bahçeyi okumuş olurdun. Buraya aracımızı koyduk varsayalım. Aracımızı buraya koyduk. Önünde bir bahçe var arkadaşlar. Önünde bir bahçemiz var. Şimdi biz panjurları indirdik. Yani bütün evlerin panjurları var. Efendime söyleyeyim. Yani 2023 yılı normlarında inşaatta nasıl gelişmeler olduysa onların hepsini yapmışlar. Önünde de böyle bir bahçemiz var. Salonla mutfaktan çıkılında burada bir yer terası var ve şu tarafta bir daha bahçemiz var. Bazı evlerin bahçeleri biraz daha geniş. Değerli arkadaşlar, kilit taşlar döşemişler. Kilit taşlar. Fiyatı bir daha söyleyeyim. 225 bin Euro'dan başlayan fiyatlarla tanıtacağım ev örnek evdir. Evler eşyasız olarak satılıktır. Havuzu da videonun sonuna ekleyeceğim, dikeceğim, ilişkilendireceğim. Bu evin, yani bitişik nizam bir evin bahçesi. 225 bin euro, euro yerinde durmuyor. Ondan sonra bakalım Mevlam dilerim neyler, neylerse güzel eyler dedik. Ve evimize merhaba dedik. Merhaba ev, iyi günler ev. Zemin katta salon, açık mutfak var. Üstte de 3 oda var. Yavaş yavaş okuyacağız. Bu tarafta hani terasın, salonun önünde bir terastan bahsetmeye çalışmıştım. İşte eşyalar da güzel döşenmiş. Yani siz bir evi 225 bin Euro'dan buradan başlangıç fiyatlarından alırsanız eşyasız alırsınız arkadaşlar. Eşyalar da herhalde iç mimar eşliğinde göze hoş gelir. Böyle döşenmiş. Yani güzel, geniş, ferah bir salon. Geniş, ferah bir salon. Yani böyle hani evde büyük balolar falan yapsanız olmaz. Ama 4-5 kişilik aile için ideal. Ama doğum günü, birthday falan, o zaman salon kiralanır. Durum bu arkadaşlar. Salon bu. Işıklar, aydınlatmalar iyi. Klimanın yerleri hepsi var. Tabii siz klimalı almayacaksınız. Bu örnek evdir. 225 bin Euro'dan başlıyor dedik. Efendime söyleyeyim, buzdolabının yeri burası. Kendisi de burada. Yanında terekler, raflar var. Ocak, dablumbaz, evyemiz, bulaşığımız burada. Yanında bir de çekmeceler var. Televizyonda oraya düşünmüşler. Ve buradan gelince bu böyle bir vestiyer mi dolap mı ne andırıyorsa buraya da bir şey koymuşlar. Onun ismini siz daha iyi bilirsiniz. Merdivenin altında bir depo var. Merdivenin de çalışması sandıklı merdiven. Hem altta merdiven bir de üstte merdiven. Ve vestiyeri görmedim. Ha. Burada da bir vestiyer düşünülmüş. Efendime söyleyeyim.
Yani arıyor arkadaşlar, diyor ki işte 200 bin euro var, bir şeyler diyen arkadaşlar için bunları düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu da duşakabinimiz. Zeminde bir banyomuz var. Banyoda güzel, taşlar maçları güzel. Gel biraz bana doğru. Evet, banyomuz da bu arkadaşlar. Taşlar asil, temiz, güzel duruyor. Zemin katta salon, mutfağı gösterdik. Efendime söyleyeyim, şimdi de zemin üstü birinci kata çıkacağız. Eve gir, eve çık. Köşede bir şeyler yapılıyor ya, eve gir, eve çık. Bir iPad gibi koymuşlar. Bunlar da duvar kağıdı arkadaşlar. Bu duvar kağıdı, evet. Çünkü ben de artık biliyorum duvar kağıdı ve İtalyan boyamı. Ve çıktık zemin üstü birinci kata. Zemin üstü birinci kata çıktık. Benim girdiğim oda ebeveyn banyolu oda. Arkadaşlar bakın, gayet de güzel. Bana göre fena değil. Bu da merdiven kovası. Zemin üstü birinci kattayız. Bu merdiven kovası. Ve yol aldık, geldik. Geldik, geldik, geldik. Değerli arkadaşlar, burası da ebeveyn banyolu oda. Aha, bu da ebeveyn banyolu odamız. Şimdi banyoyu da göstereceğiz. Kuşadası'nda bu evler. Ondan sonra site içi, aidatlar henüz belli değil. Videonun sonunda havuzun şekli şemalini de göstereceğiz. Benim öngörüm şu yönde. Aidatlar henüz belli değil. O yüzden 1000 liradan aşağı olmaz, kurtarmaz çünkü. Belki de yani 1000'den fazla da olmaz. Bu da niş yeri falan. Güzel yer, merkeze yakın. Yani ilginizi çekerse buyurun gelin bakın. Yoksa hani adama demişler sen benim bir karım var ama babasının evinde. Evli mevli değil. Kaderde bir şey var. Allah bir şey yazmış ya. O yüzden alıcı adam arar WhatsApp'tan, ben kendisine bilgi veririm. Öbür türlü bazen ben yaşıyorum. Bu da ikinci oda arkadaşlar. Yaşıyorum ben şimdi dağ taş böyle Google arama motoru gibi bir abiler giriyor bakıyor. Ben de ortada kel olan gibi kalıyorum. O yüzden ararsanız size koordinatları, yerini söyleriz. Yani kuş su içer, havaya bakar. O yüzden emek de kutsal bir şeydir. Şimdi benim babam, bu üçüncü odaya geldik. Benim babam tohum ekiyordu ya böyle kara sapanla. Böyle tohumu serpince tarlaya diyordu ya Rabbi kurda, kuşa, herkesin rızkını ver, sonra da bize ver derdi. Bu mantıkla yaklaşan bence daha yol alır iki cihanda da. Değerli arkadaşlar, bu da üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu. Bazen ben gerçekten hani kaç yaşında adamım. Kuşadası, Bodrum burası. Yoruluyorum. Bazen de diyor bu tam olarak nerede? Koordinat nerede? Şimdi biz bazen şey yapıyoruz, yeri söylüyoruz. Net koordinat atıyoruz, gidiyoruz, gelme diyor. Şimdi biz de böyle sıkılıyoruz. O yüzden Bu durumları yaşıyoruz. Bu Kuşadası'nda arkadaşlar. Bana da bugün böyle bir hava gelmiş. Yerden ısıtmalıdır. Efendime söyleyeyim. Bu da ikinci banyomuz değil mi Can? Çamaşır makinesi de burada, ikinci banyomuz da bu yerden ısıtmalı. Sonra ne yapalım? Değerli arkadaşlar, kafanızı ağrıttıysam beni bağışlayın. Hakkınızı helal edin. Şimdi biz havuzu da gösterelim. Öyle yol alalım. Değil mi Can? Evet arkadaşlar, havuzumuz da bu. Şimdi burada iki etap var. Biz bu havuzu gösteriyoruz. Bir de Can'ın arkasında diğer tarafta bir havuz var. Yani demem şu, sitede iki havuz var. Bir tanesi bu, bir tanesi diğer tarafta. Efendime söyleyeyim, aidatlar henüz belli değil. Yani dilerseniz denize gidersiniz. Ancak bir sitede artık havuz olmasa olmaz olmuş. Dolayısıyla 225 bin Euro'dan başlayan fiyatlarla gelin, görün, edin. Beni takip edenler bilir. Yani para el kiridir. Böyle sözde değil. Yani gelir gider. O yüzden ben de böyle bir şeyler yapıyorum. Mesela dün ben Didim'de büyük bir villa tanıttım. Ya adam, abi sağ ol, kurban oldum, kızma. Diyorsun ki bu tam olarak nerede? Ya kardeşim, ben Ayşe teyze gibi ortada kalacağım. Yani şimdi o yüzden tam olarak benim WhatsApp'ım var. Ararsın. Kolay gelsin sevgili kardeşim. Bu nerede? Ben sana koordinatları vereyim. Paran yoksa yine vazgeçeyim, haklarım maklarım varsa. Zaten Türkiye'de de %80 bu sektörden geçiniyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla hani ben böyle koordinat ararsan sana söylerim. Ama ben böyle yazıyorum, çiziyorum. Nerede diyorsun? Sonra arkadan böyle 90 derece dönüyorsun. Şimdi biri sana yapsa ne dersin? Ya çünkü başka tarlamız yok, bağımız yok, bahçemiz yok, fabrikamız da yok. Yani durum bu. O yüzden biz de şu anda böyle yol eylemişiz. Yani şimdi biraz daha açayım. Vallahi bizde barodan avukatlar var. Yani bu işle uğraşıyor. Emniyetten var, askeriyeden var. Ya askeriye dil uzatmak kimsenin haddi değil. Şimdi bir mana olmasın. Ya askeriyeden emlak işi yapan var. Emniyetten var, yargıdan var. Efendim mesela maliyeden var. Ben mi diyorum yani biz bu işi madem yapmışken ama o hak hukuku gözetelim yani. Yani yargıdan bile emlak işiyle uğraşan insanlar var. Yani maalesef öyle bir durum. O yüzden koordinat istediğin zaman veririm. Sana vermemezlik yapmam. Yani ben vermesem başkası verir. Ama bir ükte var insan içinde. Değerli arkadaşlar, burayı da size sunduk. Bir tane havuz da bu binanın diğer tarafında, diğer etapta var. Ondan sonra sevgili Can, gel burayı da gösterelim. Sonra arkadaşlar burada bir hela var. Efendime söyleyeyim. Burada duş yerleri var. Bu bayan için herhalde. Diğeri beyler için. İşte duş yerleri de böyle. Burayı da özetlemeye çalıştık herhalde. Değil mi Can? Biraz fazla dilim uzadıysa kusura bakmayın. Saygılarımla iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.